Tatlı Şeyler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere 10 dakikada olan leziz bir dereotlu poğaça tarifi vereceğim. Hazırsanız eğer tarifi geçelim. İlk önce bir kaba eritilmiş ılık 100 gram tereyağı alalım. 1 çay bardağı sıvı yağ ve oda sıcaklığında 1 çay bardağı yoğurt da katalım. 2 tane yumurtanın beyazı ve 1 tane yumurtanın sarısını ekliyoruz. Kalan yumurtanın sarısını daha sonra üstüne sürmek için kullanacağız çünkü. Kıyır kıyır olması için 2 yemek kaşığı sirke katalım. 1 tatlı kaşığı şeker ve 1 tatlı kaşığı tuz katıp karıştıralım. Sıra una geldi. 4 su bardağı unu yavaş yavaş katalım. Bir paket kabartma tozunu da katalım ve yoğurmaya başlayalım. Hamurumuz kıvama gelince bir demet dereotunu da katalım. Hamurumuzu böyle gördüğünüz gibi ilk önce yuvarlayalım. Daha sonra açıp içine peyniri koyup tekrar kapatalım.
Hazırladığımız poğaçaların üstüne kalan yumurtanın sarısını sürelim. 180 derece önceden ısıtılmış fırında üstü kızarana kadar pişirelim. Ve 10 dakikada olan lezzetli dereotlu poğaçalarımız hazır. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve diğer tariflerime bakmayı unutmayın.